Merhaba arkadaşlar. Herkesi sevgi saygıyla selamlıyorum. Borsa konusunda video çekmeye devam ediyoruz. Faydalı olmak için elimizden geleni yapıyoruz. Sizde de destek bekliyoruz arkadaşlar. Öncelikle şuradan göstereyim. Şu beğeni. Beğeniye basacaksınız. Bakın bu e, videoyu, bu benim kanalım değil, başkasının kanalı. dokuz bin yedi yüz kırk altı kişi görüntülemiş ama like'a basan yüz altmış üç kişi. Şu an yüz altmış dört oldu. Bugün Darvas'ı anlatacağım. Burada Darvas Swing, zaten arkadaş da bundan çok etkilenmiş. E, bu yedi sekiz dakikalık videoda bunu anlatıyor. Bunu mutlaka izlemeniz lazım. Çok güzel anlatım. Fakat bunun anlatmadığı yönlere değinmek istiyorum. Nedir o anlatmadığı yönler? Az sonra. Arkadaşlar şu gördüğünüz biri benim e, o videonun altına yapıştırmış. <coughs> Oradaki yazıları e, Twitter'a yönlendiriyor. Videoların altında var. Kendiniz de gelip okuyabilirsiniz. İşte şu gördüğünüz kutucuklar oluşuyor. Kutucukları geçtiği zaman yukarı alıyor. Aşağı düştüğü zaman stop loss oluyor. Ya da kutuların yukarı kesmesini bekliyor daha doğrusu. Darvas kimdir? Bu e, tweet dizisinde e, görebilirsiniz. Tabi internet gelirse. Darvas bir dansçı arkadaşlar. Fakat ben bununla yetinmedim. Az sonra niye yetinmediğimi anlatacağım. Çünkü bunlar hep işin e, uyanıklığına, basitliğine kaçıyor. Bu Rookie'de, Darvas Swing'de işin basitliğine kaçıyor. Az sonra niye kaçtıklarını söyleyeceğim size. bin dokuz yüz elli yedi bin dokuz yüz elli dokuz yılları arasında borsada yatırım yapmış. E, iki milyon dört yüz elli bin dolar kazanmayı başarmış. Aslında bu iki milyar mı iki milyon mu neyse. O rakam e, önemli değil. Adam bir sürü para kazanmış. Bunun kitabını yazmış. E, bin dokuz yüz yirmi bin dokuz yüz yetmiş yedi yılları arasında yaşamış. Aslında mesleği dansçılıkmış. Dans ederken kendisine hisse te-, teklif ediliyor. Hisseler iki ay içinde elli sentten işte iki dolara gidince, yani dört kat gidince borsaya merak sa-, salıyor. Bu para hiçbir yerde yok diyor. Borsada para kazanmaya çalışıyor. Fakat e, sağına soluna soruyor. Ne alayım? Sizin bana sorduğunuz gibi e, işte borsaya buradan girilir mi? Bu hisse buradan alınır mı? Buradan satayım mı? Bu hisse iyi mi? Bu hisse kötü mü gibi. O da işte borsaya yeni girenler gibi herkese bu soruları sormuş. Bunlar size tanıdık geldi mi? Evet, bana çok tanıdık geldi. Akşama kadar bu soruları cevaplıyorum.
Bunları dinleyerek tabii ki para kazan, e, kaybetmiş. Bunlarla olmuyormuş. Siz de işte bunlarla olmayacağını size göstermek için bu videoyu çekiyorum. Ee, Darvas para kaybetmeye devam etmiş. Fakat demiş wrong way. Ee, bazı şeyler yanlış gidiyor. Bu yol yanlış diyor. Bu çıkmaz yol. Ben size ne diyorum? Başkasına sorularak hisse alınmaz. Satılmaz. Yatırım yapılmaz. Para sizin. elli bin, yüz bin, beş yüz bin neyse paranızı bana sorarak yatırım yapılır mı ya? Kendini analiz edeceksin. Kendin e, beceremediğin işi başkasının tavsiyesiyle iş olur mu ya? Neymiş yanlış gidenler? Tüyolara yani dedikodulara alım satım yapmak yanlış. Aracı kurumların, dergilerin, gazetelerin, T V programlarının, YouTube kanallarının, Twitter hesaplarının, Telegram hesaplarının o zaman yokmuş tabi. Ben onları ekliyorum. E, demesiyle hisse alınıp satılmaz. Çok fazla alım satım yapmaya gerek yok. Aldığın zaman trend yukarı olduğu sürece taşı, trend bozuldu sat gitsin. Her gün hisse alıp satılmaz. Ucuzken almayı bekleyeceksin. Bu kadar basit yani. Sadece temel analize de güvenmek yetmez. Bunu defalarca söylüyorum. Temel analiz sadece bir yol göstericisi. Hissenin trende girmiş olması da gerekiyor. Temel analiz olacak ama temel analizi de çok iyi olan hisseleri de düşürüyorlar. Düşmez diye bir kural yok borsada. İlla ki düşürecekler. Hisse çok iyi gelecek vadir. Olabilir. Adam o an satıyor. Eğer kredili mal almışsan seni, seni zarara sokuyor. Onun için Darvas kendi stratejisini oluşturuyor. Bakın işte bu mantıkla yapıyor. Hisseler kutunun dışına çıktığı zaman yukarıya alıyor. Ee, bir yerden tekrar satıyor. Tekrar çıktığı zaman tekrar alıyor. Neyse bu kutucuklar önemli değil. Zaten isim, işin bu kadar basit olmadığını göstermek için bu videoyu çekiyorum. Yani mesele kutu meselesi değil. Az sonra. Eh, kutu yönetimin detaylarını diyor bulabilirsiniz. Basit düşünün. Kusura bakmayın, basit düşünmemiş adam. Ruki kardeş yanlış anlamışsın. E, kazandıran bir strateji geliştirin. Doğrudur. Stratejinize sadık kalın. Doğrudur. Ama basit düşüneceğiz fakat olay o kadar basit değil. Hiçbir strateji sürekli kazandırmaz. Fluid sonu. Süreç lisan. Evet. Geldiniz. Buradan e, <laughs> evet gördünüz böyle anlatıyor. Fakat ben gelip e, Şu Nikola Tesla şey, bu adam Nicolas Darvas'ın ismini yazdığım zaman Wikipedia'ya İngilizcem yok. Sizin de yoktur. Şuraya geliyorsunuz. Bakın çevir diyorsunuz. Google amca bu e, neyse işte bu sitenin adı değiştiriyor. Nikola niye çevir? Hadi çevir canım. E, internet yavaş. Arkadaşlar işte e, bu kitabı yazıyor. Hisse senetleri piyasasında iki milyon dolar. Bundan dolayı soruşturma geçiriyor. Soruşturmanın sonucunu falan da yazıyor da pek anlamadım. Şimdi bu adamın özelliği ne? Bir kere Budapeşte'de doğmuş. Ondan sonra e, yirmi üç yaşındayken kaçıyor. Sahte devraldı. Sovyetler Birliği devralınca hani Nazilerden kaçıyor. Ha, ya Nazilerden ya Sovyetler Birliği'nden kaçıyor. E, Türkiye'ye geliyor. İstanbul'a da geliyor. E, bir süre sonra da dans yapıyor. Avrupa'ya, A B D'ye gidiyor. Evet, o bin dokuz yüz elli üç yılında işte borsa macerası başlıyor. Ee, işte Nikola Tesla'nın asıl başarısı bu. Bakın dans yapıyor. Fakat dansçı olarak geçirdiği saatler boyun, boyunca piyasada ve spekülatörler hakkında iki yüz kitap okumuştu. İşte o Twitter'da da, o YouTube hesabında da değinmeyen konu bu. Adam piyasalar hakkında iki yüz kitap okumuş. Peki ben kaç kitap okumuşum? Hiç. Siz kaç kitap okumuşsunuz? Hiç. Adam bir kere bu işi baş, başarmış olan insanlardan bu işi öğreniyor. Bu işin eğitimi e, ferdi olarak gayret göstererek kitap okumaktan geçiyor. Ya sanki iki tane kutuyu üst üste koydu. He, köşeyi döndü. Milyon dolar oldu. He ya, o kadar basitti. Öyle olsaydı bütün teknikçilerimiz şu an köşeyi dönmüştü. Bazen günde sekiz saate kadar kitap okuyordu. Bakın günde sekiz saate kadar kitap okuyor. İşte bu okuduğu kitaplardan bazıları bunlar. Neredeyse her hafta okuduğu iki kitap. Bakın o kadar bilgiye susamış, zengin olmak istiyor ki haftada iki kitap bitiriyor. üç yüz beş yüz sayfalık. Bu, bu yatırımcı mesela e, bazı kitaplar burada yedi yüz sekiz yüz bin sayfa yani. Adam demek ki günde iki yüz üç yüz sayfa kitap okuyor. Ee, onun için kendi zamanının geçmişine gidip yani bin dokuz yüz otuzlardaki o buhran, işte insanlar e, aa, bant okuma ve pazar taktikleri. Ee, bakın e, teknik analizle ilgili, temel analizle ilgili, spekülatörlerin anılarıyla ilgili e, yüzlerce kitap okumuşlar. Burada iki yüz diyor da kim sayısını tutmuş? Belki de üç yüz beş yüz okumuştur. Belki de yüz okumuştur. Ya biz yirmi kitap okumadığımıza göre bizden çok okuduğu kesin yani. Onun için arkadaşlar E, sadece kutucukları üst üste koymuş diye e, görmeyin. E, bakın hisse seçimi kaynağı Branson idi. Şimdi hisse seçmeyi bir kere öğrenmiş. Yani diyorum ya, iki yüz kitap okuyun siz de hayatınız değişecek. Bu işin demek ki sırrı kutucukları üst üste koymak değil. Ee, ekonomi okur yazar, finansal okur yazarlığını arttırmaktan geçiyor. Borsanın işleyişini çözmekten geçiyor. Borsayı e, hisseye değer biçmekten geçiyor. Hissenin hissede gelecek görmekten geçiyor. Bunun üzerine kutucukları koydunuz. Bu ise iyi. İyi de teknik analizi de eklersen daha iyi olur. Değer biçmeyi bilmiyorsan nereye kadar gideceğini de bilemezsin. Teknik analizi bilmiyorsan nereden satacağını da bilemezsin. Onun için bakın soruşturma açılmış bunun için. İşte sonuç e, beraat etmiş herhalde o işten, öyle anladım ben. Evet. Daha sonra üçüncü kitabı da yazmış. Daha sonra başka alanlarda keşfimle başarılı olmaya devam ettim diyor. Moda endüstrisi, tiyatro yapımı, gayrimenkul sadece birkaçı diye yazdı. Bakın e, bu da bu ilk yazdığı kitap bin dokuz yüz altmışta Fransızca e, bin dokuz yüz altmış dörtte yazmış. Bir tane Başarı Anatomisi bin dokuz yüz altmış beşte yazmış. Bakın adam yazar olacak kadar bu işlere hakim olmuş. E, öyle üç kutuyu üst üste koydu. O iş olmuyor. Bakın bu da işte e, you can still make it in the market. Kendinize bir stil oluşturun diyor e, piyasalarda. Stiliniz olsun. Wall, ha, şu Wall Street Las Vegas. Bu işte bak The Anatomy of Successful. Başarının anatomisi. bin dokuz yüz altmış altı yılında yazılmış. Success. Canım nasılsın? İyi misin? Sizin success anatominiz var mı? Siz başarı hakkında kitap yazabiliyor musunuz? The Darvas System. Darvas Sistemi. Bakın bu kitapları The Interview with Nicolas Darvas. Bakın e, bu en azından bu adamla ilgili üç kitap okuyacaksınız ki bu adamı tanıyacaksınız. Bu adamla ilgili üç kitap okumadan öyle kutucukları üst üste koymuş, e, başarılı olmuş diye görürseniz hemen siz de kutucuk ararsınız. Kutucukla bu iş olsaydı bizim bütün cin gibi teknik analizciler bunu yapardı. Onun için kutucukları geçin. Gelin şu e, başarının anatomisi, Darvas sistemi, e, Darvas'la e, röportaj, Wall Street, e, bu, bu ne ya?
Şu yine o video uzadı ya. Uzuyor arkadaşlar, ne yapayım yani, yarım bırakmak istemiyorum. Bakın bu çabuk olacak diye, şu olacak diye, bu olacak diye görürsün. Adamlar beş dakikada bırakmış ama yarım yamalak bilgi veriyor. Biz de iki kutuyla e, iş olacağını zannediyoruz ondan sonra. Bunu niye çevirme gibi çevirme çıkmadı? E, evet bu sefer çevirme çıkmadı. Ha, Wall Street the other Las Vegas. Ha, Wall Street diyor, Las Vegas kumar yeri ya, onun başka versiyonudur diyor. Yani ben kendi anladığımı yazayım, e, söyleyeyim. Yani borsaya bilmeden girerseniz borsa kumarhanedir demek istiyor. Ya bu bin dokuz yüz altmış ikide yayınlanmış. İnternet ağır olunca gelmiyor. Şimdi bunu çözeceğim. Bunu çözmesem bu video yarım kalır arkadaşlar. Evet. Bakın işte burada geldi. Çevire de bastık. Evet. Ha, Türkçe'ye de bastık altta. Çünkü çoğu kişi benim gibidir. Aa, bak ne diyor? Nicolas Darvas Wall Street'in büyük bir kumar kumarhanesinden başka bir şey olmadığına inanıyor. Evet, eğer bilmeden yatırım yapıyorsanız, bakın bizim borsamız için tek geçerli değilmiş. Amerikalıları da zamanında e, borsaya bakışı buymuş. Ama şu an Amerikalıların yüzde ellisi altmışı borsada temettü geliriyle geçiniyor. Borsa o yüzden onlar çok için çok önemli. Çünkü e, bu Amerikalılar e, bu kitaplara ilgi gösteriyorlar. Bir de onların kazanan insanları kitap yazıyorlar bir zahmet. Bizim Türkiye'de çok az kitap yazan var. Ee, başarılarını anlatan, para nasıl kazanacağını anlatan ne YouTube kanalı var, e, ne Twitter var. Hepsi bize abone olun, bize para kazandırın, size parayla eğitim verelim diyorlar. Benim de üç kuruşluk destek beklememi buna benzetenler oldu. Neyse onu geçiyorum. Bildiği gibi yapsınlar. Demek ki e, borsa kumarhanedir. E, sadece bizim borsamız için olmamış. Amerika'da da bu olmuş. Fakat e, şey olunca, insanlar okuyunca, araştırınca, bilinçli yatırım yapıp para kazanınca yatırımcı sayısı artmış Amerika'da. Bizde de bilinçli yatırımcı artıp insanlar yüz bin lirasını üç milyon beş milyon yapınca yatırımcı sayısı artacaktır. Benim bütün gayretim bunun için. İzlediğiniz için sağ olun. Beğeni atmayı unutmayın. Yeter on beş dakikalık. Anladınız. Demek ki işin özü iki kutucuk değilmiş. Kitap okumak, kitap okumak, kitap okumakmış.